Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi mi koyacaksın? Hayır ya, kapatır mısın? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosuyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar, gün geçmiyor ki biz böyle değişik yemekler yiyelim. Arkadaşlar bugün
yemeyelim ama ya, bak bak ya, saçmalama. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Amerika'da Amerika'da Walmart'taki atıştırmalıkları deneyeceğiz. Hepsinden teker teker gideceğiz, size de anlatacağız. İsterseniz hemen başlayalım şundan böyle. Kaplumbağa deden e, lakaplı şeyimizi açıyoruz.
Evet. O hangisiymiş?
Arkadaşlar üstünde böyle karamel, e, karamelin üstünde de böyle cevizler falan var. Altında krema. Ona, onun altında da kek var.
Kapat kapat kapat. Hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosuyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar gün geçmiyor ki biz böyle değişik yemekler yemiyoruz. Arkadaşlar bugün Walmart'taki ve Amerika'daki böyle tatlıları aldık ve bugün sizlerle birlikte onları yapıp yiyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. En başta bu varken bunu yiyelim hemen. Chocolate muz bu, yani çikolatalı parfe gibi bir şey.
bakın muz. Evet, kaç dolarmış? Ee, chocolate musumuz. Evet, chocolate musumuz bir doksan sekiz dolarmış. iki dolar. Türkiye'de böyle bir şey yaklaşık yirmi lira falan olur. Böyle kafe yani kafeye giderseniz atıyorum yaklaşık otuz lira tarzı bir şey olur. Ee, evet. Önce sen bak.
Şöyle alttan da alalım.
Ya bu böyle şey kremamsı bir kıvam var. Şöyle göstereyim size. Böyle zaten her yeri krema yani bunun. Hı. Evet, böyle çikolatalı pastanın sadece krema tarafını yiyormuşsunuz gibi düşünün. Aynen öyle bir şey. Yani tam ben.
Buna kaç, on üzerinden kaç puan veriyorsun buna?
Çikolata sekiz. Ben sekiz veriyorum.
dokuz. Evet. İkinci şeyimiz Turtle French Style Cheesecake. Yani e, buna neden kaplumbağa demişler? Çünkü üstünde böyle parçacıklar ve, var ve üstünde de böyle kahverengimsi bir şey var.
Evet.
Karamel.
Hı hı.
Yani karamel.
Evet. Turtle şeyimiz de muz işte, neyse artık. O da iki dolarmış. bir doksan sekizmiş. Yine aynı. Bunlar büyük ihtimal aynı. O üçü. Büyük ihtimal aynı. Evet, bu da yine altında böyle kek var. Şu şöyle göstereyim. En altı burası kek. Burası krema ve burası da karamelle böyle. Bunlar ne bir şey parçaları. Fındık parçaları. Evet, fındık parçaları var burada. Şöyle her şeyinden alalım.
Hmm.
Hı.
Hı. Güzel ama ben tatlarda böyle nasıl desem öyle kuru yemiş tarzı şeyler sevmem. Yani çok sevmem. Öyle diyeyim. Bunu o yüzden yedi vereceğim.
Yanlarından kal.
sekiz değil.
Ben bunu sevmedim. Altı.
Demedim mi? Niye yedin o zaman? Tamam şimdi. Burada çilekli Strawberry French Style Cheesecake mousse varmış. Bu da çilekli Fransız şeyinde tarzında mousse yine bu da. Açalım.
En sevmediğim şey benim pastalarda çilek olması. Çilek olması benim en sevmediğim şey.
Ne olur ya. Evet şimdi burada strawberry'mize strawberry'mize bakıyoruz.
Dolven gibi kokuyor.
İki
<laughs> Neden?
o kadar değil ya, yanlış olmadı.
Az alacağım bundan. Şöyle.
Evet bu da bir doksan sekiz aynı şekilde. Bakın bu benim kırmızı çizgimdir. Bu benim en sevdiğimdir yani. Kırmızı çizgi.
Ben kırmızı çizgili.
<laughs> Şurası beyaz şimdi bu yine krema aynı şekilde. Üstüne hmm, nasıl desem reçel. Bildiğiniz çilek reçeli e, sıkılmış gibi ve altında kek var. O keke ben ulaşamadım neyse.
Şunu da yer misin? Ya yemin ederim ki Dolvent gibi ya. Şunu alır mısın? Kaşığını alır mısın bunu? Ya ama yerken şimdi...
Şu tarafa alalım.
Ne bunu yerken şimdi...
Orayı yala. Kaç veriyorsun?
Hmm, yemek oluyor. <laughs> Dört.
Yavaş. dört. Ben sekiz veriyorum. Çikolata çünkü yani çikolataya da bir şey diyemem.
Bu da arkadaşlar
Şimdi bu bunu
Çilekli.
çikolatalı parfe.
bu çilekli mi? <laughs> Bu çikolatalı parfe çok hafif.
Parfe.
Bu arada bunlara göre daha çok bir alabilir miyim? Hı. Bu bunlara göre daha hafif. Şimdi bu evet bu daha hafif bunlara göre. Bu kaç dolarmış?
Hemen bir bakalım ağırlıklarına.
iki kırk sekiz. Bu büyüklüğünden dolayı biraz daha pahalı. Ama hafif.
Evet bakalım.
Ama büyük, evet öyle bir şey. Ama büyük.
Üstündeki çikolata donmuş. Şöyle kırıp en alta kadar aldım.
Şimdi o
Of. Mis gibi kokuyor.
<laughs> dümdüz oldu. Şimdi bunu eve ilk geldiğinde bu ben zaten video çekmeyi bekledim, öyle diyeyim size. Şimdi bu yumuşak bir şey. Bu kek bildiğiniz bu pasta gibi yani. Üstünde çikolata işte çikolata parçaları var donmuş. Krema var bir de. Ee, en altına krema koymuşlar, abartmışlar.
Ben tadını pek alamadım. Pek alamadığım için tekrardan bir tadına bakacağım.
Evet, gayet başarılı.
Hmm.
Ben tadını almam daha.
Tadı gelmiyor ki.
Bu arada Fransız,
Güzel.
Geleyim mi?
Fransızlar tatlıda çok meşhur. Hepsi Fransız usulü farkındaysanız.
Evet.
beş beş tane yiyeceksiniz yani altı.
Şimdi bunun şöyle bir olayı var.
Hepsi Fransız usulü.
Bu kreması ve yani kreması çok şekerli değil ve keki de çok şekerli değil. O yüzden ben şeker severim. Yani tatlı şeker olmalı bence. Ama ben buna sekiz vereceğim. Evet, ben buna sekiz vereceğim.
İnanmayacaksınız ama.
Yani Amerika'da yediklerinden daha mı az şekerli?
Ben gömdüm mü? Evet, Amerika'da yediğim şeylerden çok daha şekersiz.
on üzerinden on.
Ama Türkiye'ye göre bence gayet şekerli bir şey. Ve Amerika'da o kadar donat yemekten artık çok şekersiz gelmeye başladı.
Belki, belki de ondan.
Bir cookie yediğimde zaten direkt tansiyonum çıkmıştı benim.
on üzerinden on. Mük ya.
İlk buraya geldiğimde ilk yediğim şey cookie.
Evet. Diğeri.
Evet, bunun aynısının çileklisi.
Yine geldik çilekliye. Yine geldik.
Aynı şekilde bu da iki kırk sekiz. Yavaş mı açıyorsun?
Yani sizce Türkiye'de kaç para olur ki onlar? Kaç para eder yani?
Türkiye'de. Markette mi yoksa kafede mi?
Yok ya markette de Mado'da da diyelim ki.
Yani markette bu yaklaşık on beş.
Reklam vermeyelim.
Ya mesela şey olarak bir çikolata olarak böyle normal bir şeye satılsa on liraya satılır bence bu. Ama atıyorum A yüz birde BİM'de on liraya satılır bu.
Biz geleli altı ay oldu.
Mado'da
on liraya bir şey kalmadı biliyorsun.
tamam. Mado'da bu yaklaşık olarak otuz T L ve belki de kırk T L falandır. Ağzıma az önce o ses niye çıktı?
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Bakın bu çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar biliyorum nimete böyle denmez ama cidden çok kötü ya.
Bakın şimdi bunun bunun lütfen yani ben seviyorum.
Vallahi çok kötü ya.
Şimdi bunun kreması daha sert geldi bana. Ben dibe yani kaşık dibe giremedi. Hmm. Bakın şimdi şuraya kek koymuşlar. Buraya krema. Ya bunun kreması, bunu niye yapıyorum? Bunun kreması yumuş, biraz daha sert öncekine göre ve şurada kek var, tekrar krema var. Ben buna dokuz veriyorum. En güzeli buydu. Ben bunu bir açayım.
En güzeli oydu.
Sen kaç veriyorsun?
beş. Bak Şükret.
Bir de Johnson hiç e, pasta sevmiyor ki.
Johnson pasta sevmiyor ya. Doğum gününde pasta yemeyen çocuk olur mu ya?
Krema sevmiyor ki. Doğum günü pastasını sen yiyorsun.
Ben doğum günümde doğum günü pastamı bile yemiyorum yani, öyle düşünün.
Pastanın üstündeki kremayı yemiyorsun düşün.
Evet, şimdi size şöyle diyeyim. Bu tamamen başka bir şey. Şimdi bunu açıklayacağım size ne olduğunu. Önce bir fiyatına bakalım.
Ben size isterseniz açıklayayım.
Bunun fiyatı üç dolar. üç. Evet, üç dolar bunun fiyatı.
Bunu bunu biz ilk defa yiyeceğiz ve arkadaşlar ben size şunu şöyle anlatayım. Hani böyle e, ekler falan yapmak için demir falan koyuyorlar ya koymak için. Bunun, bunun yerine kornet koymuşlar.
Şimdi bu şöyle düşünün, şöyle bir şey. Ee, bir kek şeyi, yani kalıp, bildiğiniz kalıp ama korne şeklinde, yani o şekli o yüzden öyle. Johnson'ın anlatmak istediği o. Şöyle korne şeklinde. Aslında Türkiye'ye benzeştirirsek, yani Türkiye'deki neye benziyor şekli? Ee, şekli ne denir ona? Elma, kura, elmalı pasta denir, evet.
Elmalı pasta.
Elmalı pastaya benziyor.
Bunun dışı.
Kurabiyeler var ya, evet. Elmalı pastanın dışına benziyor. İçinde ise burada şekerli bir krema var böyle, hani şey olur ya, atıyorum. Ee, pasta, doğum günü pastası alırsınız mesela, şekil öyle mi?
Pastacı kreması. Pastacı kreması.
Böyle hani mesela çocuklarınıza atıyorum şeker yaparsınız ya mesela.
Öyle deniyor.
Aynen değil mi? Üstüne resim çizdirirsiniz. O şeker var. Amerika'da bu çok meşhur tabii ki de. Her şeyin üstüne koyuyorlar. Yani kurabiyelerin üstüne falan sıkıyorlar. Bu biraz sert. Az önceki şey çilekten bile sert, o çilekteki olana. Bir tane şunun tadına bakalım. Ve dışına da böyle çikolata eritmişler hafif böyle küçücük.
Bunun, buna ne diyorlar? Adı ne bunun?
Bunun adını bilmiyorum. Bakalım.
Bakalım.
Niye yırttın ki?
Cannoli.
Kanoliymiş, evet. Onun adı kanoli.
Hmm, chocolate, chocolate krema.
Evet.
Hmm.
Öyle. Bir dakika, chocolate cannoli mi?
Tanıyamadım bir kere herhalde.
Chocolate cannoli, evet. üç doksan sekiz, dört dolar. Yani bu kadar şey. Ee, kaç tane var burada? beş. beş tanesi.
Amerika'da, Amerika'da her zaman aldığınız şeyin fiyatı o bir rakamını geçmiyor.
Evet, yani mesela bu bu beş tane bu beş tane mesela dört dolar.
Yani beş dolar olsa bir dolara gelir.
Yani bir tanesi bir dolar bile değil, öyle oluyor Amerika'da genelde şeyler.
Geçen sefer sushi'de de aynı şey olmuştu.
Hı hı. Amerika'da genelde şeyler.
Geçen sefer sushi'de de aynı şey olmuştu.
Hı hı.
Herkes durdu. <laughs>
Ben bunu çok beğendim ya.
Tadı eklere benziyor.
Şimdi ekmeği dışarıdan biraz sert gözüküyor ama normalde yani yumuşak. Ekmeği ne ya?
O zaman eklerin iki ucu açık haline de benziyor.
Hamuru.
Çünkü eklerin içinde de bundan var.
Evet. Hamuru şöyle şey, kıtır kıtır değil. Yani şey böyle ısırdığınızda parçalanmıyor. Böyle yumuşak, şöyle göstereyim bakın şöyle. Bildiğiniz poğaça gibi. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle yumuşak bir poğaçası var. İçinde de şöyle krema var. Bildiğiniz eziliyor. Ama biraz daha sert diğer kremalara göre. Yani pastacı kreması az önce anlattığım gibi. İçinde de çikolata var bu arada, onu görmedim. İçine, içine, <laughs> içine koymuşlar.
Bunu da kameranın arkasındaki kişilere verelim. Çok çalıştılar.
Tatlı yemekten de gına geldi yani.
Bueno. Bueno nece?
Biliyorum. İspanyolca.
Bueno.
Bueno.
Bueno İspanyolca'da güzel
Bueno.
İyi demek. Güzel demek.
demek, harika demek, iyi demek. Ben bundan sonra videoya devam edemeyeceğim.
Çocuklara iyilik, büyüklere
Açıyorum.
Buna kaç veriyorsun?
güzellik.
Yedi.
O kadar, o kadar kötü.
Şimdi benim şöyle
O kötü değil.
Benim şöyle bir hayat felsefem vardı. Ben böyle aşırı tepki göstermedikçe on vermem. Ama bu diğerlerinden güzeldi. Hakkını yiyemem. Ben buna dokuz buçuk veriyorum.
Açıyorum.
Ben kesin her yerim çikolata ya.
Açıyorum.
Şimdi, şimdi Bueno Türkiye'de de var değil mi?
Bilmiyoruz.
Bueno.
Bueno Türkiye'de de var.
Bueno benzer şeyler var.
Bueno yok mu ismi Bueno olan? Kinder Bueno var.
Bueno'yu vardır belki de.
Açıyorum.
Arkadaşlar yazsın ya, Kinder, Kinder, benim bildiğim Kinder Bueno var.
Bu yaklaşık bu yaklaşık on on beş lira. Yani Türkiye'de Migros'ta atıyorum.
O iki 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 dörtlü herhalde o.
Acılı ucalı gibi yapacaktım.
Evet, şimdi yarısını şuraya fırlatıyoruz.
Evet öyle. Tamam. Ha, dört dilimli iki grup öyle mi o?
Evet, şimdi dört tane şey gibi düşün yani. Bildiğiniz çikolata. Şu an gösterirken <laughs> ellerim çikolatalı. Şimdi şu, yani şey olur yani böyle bölmelik çikolatalar.
Hemen odaklandım böyle açmaya.
Açmaya odaklanmamışsın gibi.
Allah'ım açtı. Evet, iki iki
Ha mesela bak.
paylaşacağız.
Kinder Bueno fiyatlarına bak. Şu.
Evet, Kinder Bueno on dediğim gibi on iki buçuk liraymış.
En ufağı bu kadar, en büyüğü bu kadar.
Yani böyle çok büyük paketle satılan, büyük ihtimal marketlere falan satılan dört yüz seksen liraymış. Ee, o marketlere falan satılıyordu büyük ihtimalle. Burada kaç liraymış? Do- dolar burada. Burada bir dolarmış bu. Yani iki tane çıkıyor içinden.
Evet. Evet.
Ee, bakalım.
Sadece bir dolar.
Bu şimdi şey dışı gofret. Öyle düşünün. Dışı gofretimsi ama çok ince bir gofret. Böyle ısırdığınız zaman ağzınıza direkt o içindeki çikolata, krema falan her şey giriyor.
Böyle içinde de fıstık ezmesi var galiba.
Fındık ezmesi galiba, evet. Fındık, fıstık değil. Fındık ezmesi daha tatlı oluyor.
Hı, yirmi lira.
Hmm. İçinde fındık ezmesi var ve çikolata var. Beyaz çikolata olabilir, bilmiyorum. Dışı normal çikolata ve çok ince, çok ince bir gofret.
Bunların hepsine
Annem şok geçirdi, ona ayır. <laughs> Hmm.
Bunların hepsini kamera arkasına.
Evet. Mükemmel. Ben daha yiyemem bunu.
Yok yok biraz daha ye.
Ah, çok pis.
Hadi.
Tam olmadı şimdi.
Hadi yine iyisiniz.
Kamera arkası ekibine veriyoruz.
Evet, bugünlük bu kadardı.
Ben doydum resmen. <coughs>
Nereye dokunsam çikolata yapacağım.
Evet.
Tuttuğunu çikolata yapacağım.
Evet. Bu videodan da bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi. Şuradan başka videolara gidebilirsiniz. Şuradan da başka videolara gidebilirim.
Şu ortada. Şu ortada.
Şuradan da kanala abone ol- ol- olabilirsiniz.
Görüşürüz.